Ya haberdar olmasının da bir manası yok bu arada. Yani bunu ne kadar bildiğinizin, yani simüle edildiğinizi bilmenizin çok bir manası yok. Yani o yani bilinçlenmek bundan kurtaran, kurtaran ve koruyan bir şey değil. Onu ifade etmek lazım. Yani istatistik bu şekilde çalışan bir şey değil. Öngörmeniz de öngörülebiliyor çünkü. Öngörmenizin öngörülebilmesi de öngörülebiliyor. Dolayısıyla burada bunun bunun şeyi yok yani bu, bu bilinçlenmek burada yani simülasyonun içinde olmanızın olduğunuzu bilmenizin bir Matrix yok yani. Yani bir, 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 bir karşılığı yok. Bunu bilmenin bir, bir alternatifi olmadığı için biliyor olmanın bir manası da yok. Yani bu, bu en tam, en kabaca bu.